Bir kapalı otoparkın aynı ebatlardaki iki kepengi yaşanan teknik bir arıza nedeniyle aşağıdaki konumda kalmıştır. Buna göre otopark girişinde kepenklerin kapattığı bölgenin metrekare cinsinden alanları arasındaki farkı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Çok dikkatli takip ediyorsunuz beni arkadaşlar. Bakın şimdi benden istediği bölge neresi? Şurada kapattığı bölge arasındaki fark demiş bakın. Bu kepenkler şu bölgeyi kapatmış. Bu kepenk burayı kapatmış. Peki aradaki farka dikkat edin. Şurada kalan kısım bakın. Şurada kalan kısım alanını istiyor bizden. Tamam mı arkadaşlar? Bakıyoruz şimdi. Bakın şu uzunluğun bana, bana kaç olduğu söylenmiş? X. Peki şuradan şuraya kadar kaç var? bir var. Buradan buraya kadar kaç var? iki var. Toplamda üç. Bakın x tamamıydı. üçü çıkaracağım x'ten. Burası x eksi üç olacaktır. Şimdi bakın şuranın tamamı x, ay pardon şuraya kadar x artı yedi. Bakın aradaki bir metreyi çıkarıyorum. Ne kaldı? iki x artı altı. Pardon x artı yedi dedim. iki x artı yedi. E, bu bir metreyi çıkarırsam ne olacak? iki x artı altı olacak. iki x artı altı. Bakın ben bu iki x artı altıyı buraya ve buraya paylaştıracağım. Yani ikiye böleceğim. Böyle arada toplama varken böleceğimde hepsini bölüyorum. Ya da iki parantezini alırsınız şurada. İki parantezinde x artı üç şeklinde de yazabilirsiniz. Hani bölü iki. Ne olur? Buyla bu sadeleşir. X artı üç her türlü bu şekilde x artı üç çıkıyor. Yani e, şu uzunluk şöyle şu uzunluk x artı üç oluyor. E, ne istiyor benden? Buranın alanını istiyordu. Artık ben iki kenarının uzunluğunu biliyorum. X eksi üç çarpı x artı üç. X eksi üç çarpı x artı üç. Şunu alalım şöyle. <clears throat> Ne olacaktır arkadaşlar böyle bu durumda? Bakıyorum. X eksi üç, x artı üç. Hani bildiğimiz bir özdeşlik a kare eksi b kare formülü. Neydi a kare eksi b kare? A eksi b çarpı a artı b'ydi. Dolayısıyla burada x kare eksi dokuz şeklinde ifade edilir bu. Hani siz özdeşlikleri artık ezbere biliyorsunuz. Onun formülüydü. Bu aklınıza gelmezse arkadaşlar şöyle dağıtarak dağıtarak çarparsanız yine aynı sonuca ulaşırsınız. X kare artı dokuz, şey eksi dokuz, cevabım Denizli.